Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Peş peşe tepkiler, bu ahlaksızlıktır. Türkiye'yi destekliyoruz. Değerli izleyenler, Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Rusya'nın BM ve Türkiye'nin tüm çabalarına rağmen Karadeniz Tahıl Anlaşması'nı feshetme yönündeki küçümseyen hareketini şiddetle kınıyorum. AB dünyadaki savunmasız kişiler için gıda güvenliğini sağlamaya çalışıyor. AB dayanışma yolları tarımsal gıda ürünlerini Ukrayna'dan küresel pazarlara getirmeye devam edecek dedi. Hollanda Dışişleri Bakanı Wopke Hoekstra ise yaptığı açıklamada Rusya'nın Karadeniz tahıl girişimini engellemesi hayal kırıklığıdır. Anlaşmanın uzatılması gıda fiyatlarının yükselmesini ve piyasa istikrarsızlığını önlemek için önemli. Rusya'yı gecikmeden Karadeniz Tahıl Anlaşması'nın uygulanmasına devam etmeye çağırıyoruz. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Rusya'nın Türkiye ve Birleşmiş Milletler'in çabalarına rağmen tahıl anlaşmasından çekildiğini kınadığını bildirdi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov süresi dolan Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'na ilişkin yaptığı açıklamada, Tahıl Koridoru Anlaşması fiilen son buldu, durduruldu. Rusya, ilgili şartlar uygulanır uygulanmaz derhal tahıl anlaşmasına geri dönecek. Anlaşmanın Rusya ile ilgili kısmı yerine getirilmedi ifadelerini kullanmıştı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.